Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe arkadaşlar. Bu videoyu sizlerle beraber bu Allah'ın cezası oyunda. Ağlama, ağlama, ben de ağlatacağım. Ağlama, ağlama. Ağlama, ben de ağlatacağım, ağlama. Oğlum sus sus, tamam lan, bir şey yok lan. Aa, buradaymış lan. Gel kucak kucak, gel kucak. Alamıyorum ki oğlum seni. Ulan uzanma bana. Ulan oğlum alamıyorum seni, alamıyorum. Ne? Aa! Evet, pacı. Ha, MZ tamam. Öf, azıcık İngilizcemiz var, o da bunlara yetiyor ya. Al, ağlama. Mami mi? Ben senin annen değilim, kes lan sesini. Evet, buradan devam ediyoruz. Ağlama. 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 Ağlama, ben de ağlatacağım. Ulan ben nereye giriyorum habire ya? Ağlama. Hani lan gözünden yaş gitmiyor bu salağın. Neyse hadi. Verelim senin şu Allah'ın cezası biberonunu. Biberon değil mi? Evet, biberon. Ve yani metresini de gösteriyor. Ulan dur lan, hareketi çok saçma oyunun. Ağlama. Ağlama. <laughs> Ağlama, verme. Kes lan sesini. Mami. İkinci bölüm. Evet. Ağlama. Neyse. <laughs> Ağlama birader ya, istemiyorum, ağlama ama. Nereye götüreceğim seni? Ha. Dur, açıl. Seni atarım vallahi bak. Ölür gidersin de merdivene sıkıştım. Çocuk bir sal beni ya. Burası mı lan? Evet, burası. Şu bir tane oyun vardı. Ona benzer bir oyun yapmaya çalışmışlar galiba. Güzel de olmuş. Şimdi bir dakika, senin bezin. Ya of. Abi bezi burada. Şu arkadaki ses var ya. Şu arkadaki tın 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 sesi var ya. Beni nefret ettirdi. Buraya geçtik. Ne haber bebiş? Ne yapacağım oğlum? Bebe bedroom. Bedroom. Yatağa yatıracağız. Eğer yanlış anlamadıysam. Öyle de senin yatak odan nerede? Ha, şimdiden geri.
Aa, kaç kaç. Vallahi kaç. Ha, aç kapıyı. Komşu yetişin ayol komşu komşu. Komşular yetişin. Benim bebek ölüyor. İçine cin girmiş. Korkutmayayım lan kendimi şimdi iyicene. Bebiş. Şu müziği bir kapatabileyim. Kapatabilirsem kapatacağım. Öldüm bu müzikten. Yeter. Müzik kapanmıyormuş. Sadece oyunun sesini kapatabiliyormuş. Ah. Bebeğim. Oğlum ben sıkıştım. Bana yardım etti. Seni yarasalar beni götüremez mi? Çıkın lan bebeğin yanından. Oğlum. Bir dakika, sana ne oluyor şu an? Find Mage. Seni ben nereden almam gerekiyor? Kafandan mı alacağım? Hani ben alamıyorum. Bakma bana öyle. Bakma. Nasıl alacağım ben seni ya? Şurada bir el işareti çıkıyor ama tıklayamıyorum. Ha, alıyordum onu daha demin. Hep doğru içinmiş. Kapıyı aç. Ulan ben bu salağı ne yapayım? Yarasalar kışt. Hoştu lan yarasalar. Hoştu. Hadi ama gel babişkonun kucağına gel. Find the Magic Ring. İngilizce yok ki. İngilizce yok ki. Ne yapacağım oğlum? Bana bir şey söyleyin. Aa, burada bir tane daha tuvalet var. Hem bakalım. O ne kadar güzel bir şey. O ne kadar güzel bir altından bir. Altın mı lan bu? Değil. Ah, bundan korktum. Allah'ın cezası. Kim koydu seni buraya? Temagik. Bu ne lan? Aha, baby. Bebek. Gel buraya yavrum. Adam ol adam. Benim canımı sıkma. Üst katta galiba değil mi? Evet, üst katta. Bir şey gösteriyor mu burada? Bağırma. Bağırma. Ben korkudan ölüyorum. Aa, burası açıldı.
Lan üst katta ne var? Ha, şuradan gidecekmiş. <clears throat> Arkadaşlar, eğer bu oyunda eğilme varsa çok kötü şeyler olacak demektir. Takıldı. <sighs> Şunu şu üste alalım arkadaşlar, dakikasını görmem gerek benim, yoksa rahat edemiyorum. Bu ne lan? Ulan bir ağlama, ağlama. <laughs> Ulan ne kadar güzel bir bebeğimiz var ya. Ağlama lan. Bu buranın kapısıymış bu. Kim seni buraya atıp kilitledi ha? Kendi kendine mi geldin? Ha bebiş, bebiş, bebiş. Bebiş. Allahu Ekber. Bedroom. Yatağa yatırmamı istiyor. Eğer birden hortlarsam var ya. Seni var ya keserim. Yattı. Sonunda. Ağlama. Ulan ne olacak, hadi olsun ya bu oyunda korkunç bir şey. Ne olacak artık ya? Benim korkmam gerek artık ya. Hungry. Hungry. Hungry ne lan? Alamıyorum, alamıyorum. Alüminyum folyo. Ulan alamıyorum seni, alamıyorum. Bir dur. Hungry. Baby is hungry. Hungry şey demek değil mi ya? Allah belanı versin. Aa, bunların hepsini galiba şu an yapmam gerekiyor diye anladım. Güzel. Reklam çıkmasını istemiyorum oyunda. Çıkarsa bütün video hepsi leş olur. Reklam çıkarsa bilmiyorum, reklamdan çok fazla bir şey olur mu? Ama yok yani. Bakir Kertenkele bu arada çok iyi bir YouTuber. YouTuber. Ağlama. Ben de yatağımdan yeni kalkmışım. Ağlama. <laughs> Ben de ağlatacağım, ağlama. Ulan nereye düşüyorum ben ya?
Ağlama bak, vurup dağıtacağım seni. Öf. Bir bebek bakıcılığı bu kadar mı zormuş ya? Oğlum oyunda korkunç bir şey de olmuyor ki yani, korksam desem aha şöyle olacak ulan böyle olacak. Korkmuyorum da oyunda. Galiba sonsuza kadar ben bu bebeğe bakmak zorundayım. Bebek hep aynı tribal enfeksiyonda devam ediyor. İç. Altını kirletti. Yoksa bu üçünü de aynı anda mı yapacağım da seni kucağıma alamadım bir türlü. Bir dur Allah'ın cezası. Ellerini uzatıyor. Ulan gözleri çok garip lan. Vallahi ben var ya. Ulan ne oldu şuraya, koku moku yayıldı, bir şey oldu. Öf. Arkadaşlar Far Cry Primal'e başlayacağım bu arada. Bilgisayar siparişi etmedim. Ha. Etmem için sizin YouTube kanalıma abone olmanız gerek. Bedroom. Lan sen kaslı mısın? He? Kaslarını gösteriyor. Şeytan lan bu bey. Gözlere bak lan. <clears throat> Arkadaşlar. Oyun birazcık sıkıntıymış. Ulan bebeği çift kişilik yatakta yatırıyoruz be. Benim hiç yatağım olmadı. Hep battaniyenin altında uyudum. Ben de mi yatacağım? Yok lan, bir şey yapacağız galiba. Yanına mı yatacağız? Hayır, yanına yatma. Ha, yanına yatma. Uyusun da büyüsün ne. Tıpış tıpış yürüsün ne. E e e e. Ulan hadi artık bebek uyu. Ne yapacağım lan ben buna? Gideyim belki bu uyur. Kalk ayağa kalk. Ulan ne yapacağım ben sana gerizekalı? Take bir şey diyor ama. No take to baby to bedroom. İngilizce çok kötü bir şey. Siz İngilizce öğrenin arkadaşlar. Ulan ne yapayım sana, ne yapayım? Üstünün başını mı giydireyim? Ne yapayım ya? Mal mı ya? Üf. Ulan gözlere bak lan şu bebekteki. Üstünü mü örteceğim mal? Ne birader, bebeğin üstünü niye örteyim ki ben? Bebek sonuçta yine açar üstünü. Gece gelir yine örterim. Gece üstüne de gelip bu bebeğin üstünü örteceğim. Bana bunu yaptırın. Var ya. Telefonu satarım. 2 TL'den. <laughs> Hayatta gece gelip bunun üstünü örtmem ben. Ben daha gece kalkmaya üşeniyorum ya. Korkuyorum arkadaşlar, ben kendim korkuyorum ya.
Öf. Ne yapayım ben bu geri zekalı? Gideyim mi? Ne yapayım? Allah Allah. The bedroom. Ne diyorsun oğlum ya? Oğlum ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Lan şu bunun bezi mi? Bu kız mı erkek mi? Ne lan bu? Pembe bezi var. Ulan ne yapayım, ne yapayım? Keseyim mi sen, ne yapayım ya? Ulan ben ne yapayım bu gerizekalıya şimdi? Lan bakma bana öyle gerizekalı. Tamam ben sana ne yapacağım, ne yapacağım onu söyle. Birden dile geliyormuş. Ben gidiyorum abi bana. Kendime ne yemek yapsam acaba? Bug'a mı girdi oyun anlamadım ki ya. Şuradan bir gidelim. Kapat şu kapıyı. Aa, benim yatak odam. Pardon, oturma odası. Yemek odası galiba burası. Arka tarafı hiç görmedim. Arka taraf neymiş? Oo, garaj. Oo, bu da ne? Bu da ne? Look diye bir şey çıkıyor. Burası neymiş? Garaj kapısı. Oğlum ben içeriye arabayı mı park ediyorum evin içine? Lan ben sana ne yapayım artık arkadaşlar? Ben şunu bir çeviririm bir dahaki bölüme. Yoksa ben ne yapayım bu gerizekalı bebeğe ya? Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde buradan devam edeceğiz. Minecraft'ta da bir dahakine başlayacağız arkadaşlar. Bu bittikten sonra. Neyse bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. De yorum atın. Bay bay.